Selam arkadaşlar. Şöyle güzel yemyeşil bir doğayla herkese selam vereyim istedim. Şimdi bugün neredeyim? Kasalar diyarındayım. Kasalar. Burası artık öyle adlandıracağım burasını. Kasalar diyarı. Buradan yukarı doğru hiç gittiğim yok. Gitmeyi planlıyorum. Bakalım etrafta kasalar, masalar nerede ne var bir görelim. Dakika ve saniye olarak sizden de bekliyorum. Orada kasa vardı, burada şu vardı falan diye yorumlarda. Ne diyelim arkadaşlar? Başlayalım. Hadi bakalım. Tamam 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 tamam. Bakalım nereden nasıl tırmanacağız bilmiyorum ama bir şekil bu kayalıkların üzerine çıkmamız lazım. Bak mesela şurada bir şey varmış. Birisi almış. Ben de orayı basmak için kullanabilirim. Bir. Görüyor musunuz? Bir. İşte bu. Dakika bir gol bir diyorlar ya. Aynen öyle. Bir. Sayalım arkadaşlar. Bakalım yorumlarda. Bekliyorum. Kim ne kadar kasa çıkartacak. Yani bulacağıma eminim çünkü dediğim gibi hakikaten kasalar diyarı burası. Şöyle üstlerde büyük kanaralar var. Oralara tırmansam aslında eşkiya tam geçit olarak gözetlemek için orasını kullanmış olabilir. Huh. Çok güzel ya. Çok güzel değil mi? Bakın su daha nereden geliyor. Şöyle alta akıyor. Ne kadar yukarıdan. Vay anasını. Vay anasını. Her yerden akıyor. Şimdi buraya bir şekilde tırmanmam lazım. Burasını böyle kullanacağım. Üzerine doğru gideceğim. Burası derin. Buraya giremeyeceğiz. Çizmelerle. Sarı çizmeli Mehmet Aga.
Hop. Şurada bir kapak var, görüyoruz mu? Bas bas bağırıyor, ben bir kapakım diye. Ben bir kapakım. Ne oldu? İki. Burası şüpheli. Açılmış olabilir. Sulardan. Kimse yok. Oo, şurada bir tane var. Hem de bayağı güzel, bayağı büyük bir parça. Oo, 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 oo. Buna merdiven lazım dostum. Görüyoruz mu? Şunu. Vay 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 vay. Bak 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 bak, hele şuna bak. Hele şuna bak. Şu heybete bak. Vay anasını, ne kadar yüksekti ama. Hoppa, biri burada çalışmış. Burada çalışamamış. Yüksek olduğu için. Burada çalışmış. Dur bakayım. Çıkartmamış, bırakmış. Niye acaba? Vay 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 dostum dostum. Olaylar buradaymış ya.
Çok sert. İkisi de çok sert. Acayip sert bir kaya. <clears throat> Çalışma sebeplerinden birisi. Gösterelim. Bir tane de burada varmış. Daha zamanında sökülmüş. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bu keskin nedir ya? Vay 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 anasını arkadaş. Bak şimdi bunlar daha küçük. Küçük murç, küçük murç. üç, üç oldu. Şuna bak ama avucun girecek kadar büyük bir tane. Ve ne hikmetse alta doğru yapmamışlar. Bunu yapan adam bu kadar büyük taş kesmek için yaptıysa konuşuyor. Niye alta doğru yapmamış? Ve tam altına neden kasa var? Sorular ve sorular. Cevaplamak için eşkıyayı mezarından çıkarmak lazım. Eşkıyacığım çıksan da söylesene dostum. Aman konuşuyoruz burada ama fazla konuşmamak da lazım. Tek başına. <laughs> Duyar muyar bizi. Şurayı. Yani bak şimdi şöyle göstereyim. Burada bastığımızda benim boyum şöyle şöyle yetişme. Görüyor musunuz? Kasaya yetişmiyor. Yok. Yani buraya bir tane iskele kurmak lazım. Hani öyle böyle değil. Çünkü biliyorsunuz bu tarz kasalarda çok çalışmak lazım. İskele kurulması gerek ki burada bir şeyler yapabilsin insan. Başka varsa eğer benim kaçırdığım buracıkta söyleyin arkadaşlar. Çünkü şurada bir tane daha gördüm ve oraya doğru gidiyorum. Bir, iki, açılmamış. Açık, açık, açılmamış. Güzel. Ama burada neler var? Çok güzel şeyler var burada. Vay anasını.
Şurada bir işaret. Değişik formda bir kasa. Bir tane daha. Bir tane daha. Ama nasıl yaptınız siz böyle granit taşa bunları? Vay vay vay. Aha işte bir tane çalışılabilecek. Burada başka var mı? Görünmüyor ama şurada var bir tane çalışılabilecek. Biri başlamış çalışmaya vazgeçmiş. Elindeki malzemeler küçükmüş herhalde. Vay anasını be. Aha da bir tane daha. Başka. Şimdi öyle bir şey yapacağız yine. Yine sayalım dedim. Geçen haftalarda bir keresinde küpten çıkan sikkeleri sayalım dedik. Ve bilene, bilen kişilerden bir tanesine yüz dolar gönderdim. Ee, bu hafta da öyle yapacağız. Bu hafta da kaç tane kasa gördüğümüzü bilen varsa, burada da var bir tane. Yani şimdi geçmiş olabilirim. Görmemişimdir. Hepsinde burada var bir tane, burada var bir tane dediğim olanları sayacağız sadece. Diğerlerini değil. Görmediklerimi değil yani. Videoda görünüyor olabilir. Üç tane murç. Vay. Daha neler bekler bizi acaba? İnşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Kaç tane kasa olduğunu yorumlarda bekliyorum sizden. Ah, bir de öyle bir şey var. Bir tek yorum yazmaya uğraşmayın. Birkaç tane yazın, şansınız daha çok artsın diyebilirim. Çünkü arada yazanlar oluyor. Bu sefer o yazanların şansı daha fazla olduğu için ben de söylememiş oluyorum. Daha şimdiden söyleyeyim. Birkaç tane yazın. Aynı rakamı gene gene yazabilirsiniz.
Şimdi buradan bir şekil tırmanacağız. Ve nelerle karşılaşacağız ben de bilmem. Bak şimdi burada yosunların içine gizlenmiş bir tane daha var. Burada aynı o şekil. Bak. Hemen çıktı ortaya. Yosunlar gizlemiş. Bir tane daha var. Ondan sonra ondan sonraki haftalarda da geleceğim. Birer birer açmaya çalışacağım. Açtığımı açabiliriz. Aç, açamadığımızı bir sonraki nesile bırakarız. Burada bir havuz oluşmuş. Orada yanına gideceğim. Yavaş yavaş baka baka. Seyrede seyrede. Oradan geçemeyeceğim. Şurada bir tane daha var. Bayağı büyük. Ama havuz var başında. O yüzden buradan geçemeyeceğim. Şuradan ağaca tırmanacağım. Ve ağaçtan bir şekil arka tarafa geçmeye uğraşacağız. Bak bak. Bak nerede saklanmış. Yok değilmiş ya. Bana öyle geldi. Ama şurada açılmış bir tane var, göz gibi. Göz oyulmuş gibi sanki. Uf, devam.
İşte arkasına geçtim. Hop. Oh, oh, oh. Oh. Oh, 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 oh. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Hey maşallah. Yavrulara bak. Derya kuzusu gibi. Bu büyükler sona kalmış ya. Şurada varmış ama gitmiş. Şimdi geri tırmanayım derken yeri şaşırdım herhalde. Acayip yüksekteyim şu anda ya. <laughs> Nasıl çıktım o kadar yükseğe? Dere bayağı bir altta kaldı. Bakalım bir şekil inmem lazım. Ki güzel kasacıkların yanına tekrar gideyim. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen sayalım. Sayıp rakam verelim. Şurada açmaya çalışılmış olan kasa orada. Aa, ben şuradan bir yerden inebilirsem süper olacak. Buradan buradan da inme ihtimalim var. Evet. Sadece kayarsam buradan aşağı bilmem. Nerede bulacağım kendimi. Şimdi böyle yukarıdan ta bakalım bakalım nerede bir yerde bir şeyler görebileceğiz ama hep aynıları ya. Hep aynıları. Hop hop. Fazla bir şey yok. Ama dediğim gibi diğer kasalar diğer.
Bunu söylemiş miydik? Olabilir. Olabilir, söylemiştim ya. Aynen öyle. Hoppa. Evet, burada ayak izim var zaten. Burada vardı üç tane. Orada var dedik. Ama artık tekrarlıyor gibi olacağım. O yüzden siz sadece bakın. Kafaları karıştırmayalım. Şimdi burasıydı. Çok güzel. Çok büyük. Muhteşem ötesi eser. Bir iki tane resim alacağım buradan ve gideceğiz. Evet arkadaşlar, böyle bir güzellikle etrafında bu var. Arkasında orada var. Bar da var yani. Ama dediğim gibi burası en zor, çalışılmaya en zor bir alan. Neyse. Bugün de güzel bir keşif yaptık. Güzel kasacıklar bulduk. Kaç tane olduğunu sizden bekliyorum artık. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz. Anlaştığımız gibi arkadaşlar. Kaç tane olduğunu yazıyoruz. Ve tekrar tekrar yazma şansımız var. Bunu unutmayalım. Hadi bakalım.